Lütfen bize Mika kitabı ile ilgili bilgi veriniz. Çok teşekkürler.
Tabii ki, size Mika kitabı hakkında kısa bir özet bilgi vereyim. Mika kitabı, hem yargıyı hem de umudu birlikte sunan peygamberlik sözleridir. Tanrı'nın adaletiyle halkı uyarır, ama aynı zamanda Mesih'in gelişine işaret eden güçlü vaatler verir. Mika kitabını da dört bölüme ayırarak inceleyebiliriz. Birinci bölüme yargı uyarılar bölümü diyebiliriz. Burada Mika, Samiriye ve Yeruşalim'in günahlarını kınar. Putperestlik, zulüm ve sahte peygamberlik Tanrı'nın yargısını getirecektir. İkinci bölüm olarak halkın günahları konu edilir. Bu devirde, zenginler yoksulları sömürmekte, liderler adaleti saptırmakta, din adamları çıkar peşinde koşmaktadır. Üçüncü kısımda Mesih'in vaat edilişi işlenir. Mika kitabında beşinci bölüm ikinci ayette Beytlehem'den çıkacak olan bir yöneticiden söz edilir. Bu, İsa Mesih'in doğumuna işaret eden çok önemli bir peygamberliktir. Ve dördüncü olarak adalet ve merhamet çağrısını görmekteyiz. Bu bizlere Mika kitabında altıncı bölüm sekizinci ayette de şöyle özetlenir: Sana bildirilen, ey insan, iyilik budur, adalet yapmak, merhameti sevmek ve Tanrınla alçak gönüllülükle yürümek. Kısaca Mika kitabının ana başlıklarını bu şekilde özetleyebilirim. Sorunuz var mı?
Evet, benim burada iki sorum olacak. Mika kitabının bizlere verdiği ana mesaj nedir? Kapatmadan önce dinleyenlerimize son bir mesajınız var mı? Çok teşekkür ederim.
Evet, Mika kitabının da bizlere verdiği çok önemli mesajlar vardır. Mika kitabı bize şunu öğretir: birinci. Tanrı adaleti talep eder. ikinci. Mesih umudun kaynağıdır. üçüncü. Gerçek iman, adalet ve merhametle yaşanır. Mika kitabı, Tanrı'nın hem adaletini hem de merhametini ilan eder. Son olarak şunu da önemle belirtmeliyim. Değerli kardeşim, burada sizlere Mika kitabını dört çok kısa bölümde bir okuma rehberi olarak tanıtmaya çalıştım. Sizler bu olayların nasıl geliştiğini daha iyi anlamak için muhakkak bu kitabı okuyunuz. Esen kalın.
Bu değerli bilgiler ve kitap hakkındaki rehber bölümler için çok teşekkürler. Şimdi bu kitabı çok daha bilinçli şekilde okuyacağım. Değerli kardeşim, lütfen daha fazla kişinin bu değerli bilgileri edinebilmesi için yayınımızı paylaşıp ve beğenmenizi dileriz. Esen kalın.